U A Fragrance kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle etkileyici parfümler serimizde Hugo Boss markasından Bottled Intense'i inceleyeceğiz. Erkek parfümü denince akla gelen ilk şişelerden biri. Hugo Boss'un o geleneksel ve efsane tasarımı. Elma ve portakal çiçeğiyle açılan bu parfümün devamında karanfil, tarçın, kakule, lavanta gibi baharatlı notalarla devam eden, vanilyanın dışında sedir ve vetiver gibi odunsu notalarla da dip notalarında odunsu hale gelen bir parfüm. Yani baharatlı kokulardan hoşlanıyorsanız, odunsu kokulardan hoşlanıyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Maskülen, çok güzel bir erkek parfümü. Kış ayları ve bahar aylarına çok uygun bir parfüm. Kalıcılığı beş altı saati görüyor tende, e, fakat yayılımı bir saatle sınırlı. Bu parfümün tek sorunu kalıcılığı ve yayılımı. Normal Bottled'la arasında çok büyük farklar yok. Bu biraz daha yoğun, daha baharatlı, daha odunsu, daha keskin çizgilere sahip. Fakat normal Bottled'da çok güzel, e, bir parfüm ve çok özgün, parfüm piyasasına yön veren parfümlerden biri. Bir incelememizin daha sonuna geldik. Bir sonraki incelenecek parfümün ne olmasını istiyorsan mutlaka yorumlarda belirt. İncelenmedik koku bırakmayacağız.